Herkese merhaba, ben Edi Mühendislik'ten Murat Yıldırım. Bu hafta sizlere perdelerde su yalıtımını anlatacağız. Öncelikle perde nedir sorusunun cevabını verelim. Temelden su basma hizasına kadar yapılan betonarme kompozit yani bütünsel sistemlere perde denir. Perdeler işlevsel olarak döşemelerin, kolonların yüklerini temele aktarmaya yarar. Perdelerde yüzey hazırlığı genelde çimento bitüm esaslı ürünlerle yapılır. Ayrıca muadil P V C veya elastomerik reçine esaslı membranlarla örtü şeklinde de perde yalıtım uygulaması tercih edilebilir. Perdelerde yalıtım yapmadan önce öncelikle yüzey hazırlığı yapmamız gerekmektedir. Yüzey hazırlığı yapılırken perdemizdeki kir, pas, beton artıkları raspalama yoluyla perdemizden uzaklaştırılır. Konik delikler ve taylot delikler matkaplarla açılır. İçleri hava üflemeli makineyle aderans sağlaması açısından temizlenir. Sonrasında fitil, mastik yapılarak işleri doldurulur. Köşe dönüşler ovalleştirilir. Temel birleşim yerleri yine matkaplarla açılarak yapısal tamir harcı kullanılarak tamir edilir. Bütün yüzey köşeleri, temel birleşim yerleri ve konik delikler yetmiş beş gram sıva filesi yardımıyla ve yapısal tamir harçlarıyla üzerleri kapatılır. Böylelikle perdemiz yalıtım yapmaya hazır hale gelmiş olur. Daha önce de bahsettiğim gibi perdelerde yalıtıma geçmeden önce bu yüzey hazırlığını yapmanın büyük önemi vardır. Sonrasında tercih ettiğimiz sisteme göre yalıtım uygulamasına başlarız. Genelde perdelerde çimento bitüm esaslı sürme uygulaması tercih edilmektedir. Bunun sebebi diğer kullanılan örtü türevi malzemelere nazaran lokal tamirat avantajı sağlayabilmesidir. Çünkü örtü tarzı malzemelerde temelimiz bir yerden su aldığında herhangi bir yerden çıkabilir. Ama lokal sürme esaslı bir yalıtım uyguladığımızda karşı taraftaki yerden de lokal bir tamiratla enjeksiyonlu olabilir ya da perdeyi açma şansımız varsa dışarıdan açarak lokal yerden tespitini yapıp orayı tamir ederek bu yalıtımı tamir etme şansımız vardır. Şu an için sizlere e, bu yüzden çimento bitüm esaslı perde yalıtımı nasıl yapılır buna izah etmeye çalışayım. Bitüm esaslı astarımız perdeye yüzey hazırlığı tamamlanmış perdemize uygulanır. Sonrasında su basıncına oran ve binamızın yüksekliğine göre sarfiyatla uygulanmak üzere e, sürme uygulamamız yapılır. Sürme uygulaması yaparken orta sertlikte bir fırça seçmemiz gerekmektedir. Ve sürme uygulamayı dairesel hareketlerle yapmamız gerekmektedir. Yaklaşık bir sarfiyatta yedi yüz gramla e, fırçanın ucunda alma kapasitesi sekiz yüz gram arasında bir sarfiyatımız olur. Ve üç kat yaptığımızda bu iki buçuk üç kilogramlara kadar çıkar. Eğer perdede Sarfiyatımızı kontrol etmek ve daha fazla sarfiyat uygulaması yapmak istiyorsak yetmiş beş gram, yüz gram, yüz yirmi beş gram filelerle hem donatı görevi görerek çatlamasını önlemesi hem de sarfiyatı kontrol etme açısından bu uygulamayı yapabiliriz. Ve katlar arasında muhakkak yirmi dört saat beklememiz gerekmektedir. Ve bir uygulamayı yaparken açtığımız kovanın homojen karışımını sağlayabilmek adına üç ve dört dakika orta devirde matkaplarla, yani karıştırıcı uç taktığımız karıştırıcılarımızla malzememizi karıştırmamız gerekir. Ve bu malzemeyi kırk beş dakika ile bir saat içinde açtığımız malzemeyi kullanım ömrü vardır. Bunu kırk beş dakika ve bir saat içinde kullanmamız gerekmektedir. Yüzeye sürdüğümüz ürün tamamen bittikten sonra ise minimum on iki saat ya da yirmi dört saat hava sıcaklığının akabinde kontrol ederek bunu yapmamız lazım. Ve bu uygulamaları beş santigrat derece ile otuz santigrat derece arasında uygulamamız gerekmektedir. Perde sürme uygulamamız bittikten sonra perdedeki ısı yalıtım sağlaması açısından poliüretan köpük ya da X P S levhaları kullanabiliriz. Bunları O P I M adı verilen ters dübellerle yapmamız lazım. Çünkü perdeye yalıtım yapıp bir de üzerine, e, dübel çakma ya da ekstra bir uygulama zafiyeti yaptırmamamız lazım. Çünkü buralardan yalıtım yaptığımız yüzeye zedelemiş oluruz. O P I M'in mantığı da terste aynı yüzeyde, yani bitümse O P I M'in halkası da bütündür ve yapışkanlı bir bütündür. Bunlar, e, ucu da sivridir. Bunları, e, X P S adı verdiğimiz köpüklerimizi yapıştırıyoruz, e, ve bunları perdelerimize uyguluyoruz. Ya da daha sağlıklı bir uygulama istiyorsak bunu görsellerde de size aktaracağız. Poliüretan köpük makineyle püskürterek uygulamasını, komple ısı yalıtım uygulamasını yapabiliriz. Sonrasında ise drenaj levhasıyla perdenin üzerine gelebilecek suları hemen yüzeyden uzaklaştırmayı sağlamak ve perdemize girecek dış etkilerden korumak için drenaj levhası uygulaması sağlarız. Alternatif olarak eğer P V C esaslı ya da elastomerik reçine esaslı polyester taşıyıcının membranlarla yapıyorsak ise perdemizi bindirmelere çok dikkat etmemiz lazım. Minimum on beş santim bindirmemiz gerekmektedir. Ve ciddi bir işçilikle işçiliğimizi takip etmemiz gerekmektedir. Çünkü yapışma zafiyeti ya da bir işçilik zafiyeti yaşadığımız bir durumda, e, geri dönüşü diğer sürme uygulamaya göre daha sıkıntı arz etmektedir. Geri dolgusu yaparken öncelikle drenaj sisteminin koruması için yuvarlak dere çakılı dediğimiz sistemlerle dolgusu yapılır ve yavaş yavaş doldurmamız gerekmektedir. Büyük kara parçaları ya da daha yüklü miktarda yaptığımız, e, doldurma sistemleri, yani kontrolsüz bir doldurma yaparsak perdemize yine zarar vermiş ol-, oluruz. Bunun bir değişi örneği, yani dışarıdan müdahale edemediğimiz perdelerde ya da Perdenin içini korumamız gerekiyorsa, yani bütünsel bir sistemse su depoları gibi, bunlarda da içeriden yalıtım yapılır. Bunlarda ise kristalize malzemeler kullanırız. Yani bitüm esaslı malzeme kullanmayız. Kristalize malzemenin yapışma mukavemeti çok yüksektir ve içinde kum, çimento ve polimer vardır. Genelde tek bileşenlidir ama çift bileşenli ürünler de vardır. Yine aynı mantıkla yüzeysel tamiratlarımızı yapıp bu malzemeyi uygulayabiliriz. Bu genelde havuzlarda antibakteriyel ürünlerle beraber takviye de edilebilir. Bir diğer yöntem ise genelde sağlam yapılmamış yapılarda karşımıza çıkar. Yani perdemiz su aldı, dışarıdan açma şansımız yok, çok ciddi bir su sıkıntısı var. O zaman enjeksiyon yöntemini kullanmamız gerekmektedir. Bunun işin ehli kişilerce tespit edilmesi büyük önem arz etmektedir. Kişiler ilk başta suyun geldiği yerleri takip eder, tespit eder. Bunları dübellerle kırk beş derece açıyla yerlerini belirler. Ve dübellerle bunları çakımını yapıp enjeksiyon makineleriyle poliüretan enjeksiyon sistemi içeriye basarak o kılcalların doldurulmasını sağlar. Bir diğer avantajı ise perdelerde su yalıtımı yapmasının, tabi bunu dediğim gibi standardına uygun düzgün bir şekilde yapılmasından bahsediyorum. Piyasada maalesef ne yazık ki düzgün uygulamalar çok fazla rastlayamıyoruz ya da ciddi projelerde görüyoruz. Korozyona karşı sizin betonarme yapınızı korumayı sağlar. Bunu da yapısal tamir araçlarıyla ve yani dışarıdan gelecek hava, tuz, nem, rutubet gibi etkilere karşı yapıdaki bütünlüğü bozmayacak şekilde demirleri ve herhangi bir donatı açığı, etriye detayı açığı varsa bunları kapatacak şekilde tamir edilmesinde büyük önem arz etmektedir. Bunları sizlere görsellerle daha güzel anlatmak istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. İyi günler.